acaba İzmir'e içme suyu sağlayan tahtalı barajına kanalizasyon mu karışıyor? Soru bu. Bu ürkütücü iddia hem kaynaklar hakkından hem de onların derdini dile getirmek isteyen AK Parti İzmir Milletvekili Rıfat Sayık'tan geldi. İşte bu çay içindeki pisliklerle birlikte Tahtalı Barajı'na yani İzmir içme suyunun depolandığı alanı okuyor. İddiaları dile getiren isim AK Parti İzmir Milletvekili Rifat Sayın. Vatandaşların kendilerine ilettikleri şikayetleri medyaya ve kamuoyuna iletme görevini üstlenen Sait köylülerle meydanda toplantı düzenledi. Belediye yapması gereken şeyi yapmıyor ve e, mangalları kübretmiyor. Cumhuriyetlerden gidiyor, Atatürk'ün yerden gidiyor, Atatürk'ün yerden, Atatürk yerden gidiyor diye bu lojistiklerini örtbas etmeye çalışıyor. Biz de diyoruz ki belediyeler, sizden hizmet bekliyoruz. Veda toplantısına Çevre Şehircilik ve Halk Sağlığı il Müdürlüklerinin yetkilileri de katıldı. Özellikle bu şey var, bu bölümün insanı olarak buna sahip çıkmak istedim. Toplantıya gelen vatandaşlarsa kirli su içmek istemiyoruz. Sağlığımız tehlikeye atılıyor pankartları taşın. Açık, açık, ya. Şu an, kimimizden, kimimizden açık, ya. Tahtalı çayına atık sular başta olmak üzere kanalizasyon karıştığını dile getiren İfat Sayit, İzmirlilerin bu barajın suyunu içtiğini belirtti. burada kaynaklarda Büyükşehir Belediyesi'ne acil önlem almaya çağıran Sait Belediye'nin fosettik atık su bedeli ve vidanjor parası aldığını ama hizmet vermediğini söyledi. Aldığım bilgilere göre iki türlü geçiren bir alt tepkide burası çözüm Ama maalesef bir duyarsız kalmış ve çözüme yaklaşmamış olan durmamış. Toplantıda bulunan kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri de gerekli çalışmanın başlatılacağını söyledi. Konuyu halk sağlığı açısından izleyeceklerini anlatan yetkililer belediyeden bilgi talebinde bulunduklarını dile getirdi.